Herkese merhaba, Limbo'ya hoş geldiniz. Bugün yine çok sevdiğim kıymetli bir konuğum var, genç bir arkadaşım. Ee, yine hem kavramlardan hem uygulamalardan bahsedeceğiz. Veli Bahçeci, aslında siz onu belki YouTube'dan hani Veri Bahçeci diyorum artık ben onu. Çünkü hep veriyle uğraşan sizin veri kafalılar diye bir şeyiniz var değil mi?
Evet.
Çok güzel, oraya da gidip bakmanızı öneririm. Ee, tabii ki her zamanki gibi Veli'ye sorularım var. Ee, o sorular üzerinde konuşacağız. Öncelikle teşekkür ediyorum Veli'cim katıldığın için.
Rica ederim hocam.
Ee, aslında sen biliniyorsun kendi alanında, tanınan bir insansın ama H B R izleyicileri için de, Limbo izleyicileri için de kısaca biraz kendinden bahsedersen çok seviniriz.
Tamam, teşekkür ederim hocam beni davet ettiğiniz için. Burada olmak gerçekten benim için çok değerli, çok mutlu oldum. Ee, ben Veli Bahçeci bir elektrik elektronik mühendisi olarak kariyerine başlamış ama bir türlü mühendislik yapamamış. Ee, ve pazarlamaya bulaştıktan sonra da bir türlü oradan da kopamamış birisiyim ve çok da severek yapıyorum uzun yıllardır. Çeşitli kurumsal firmalarda çalıştım, deneyimlerim oldu. İşte sosyal medya, e-ticaret, dijital pazarlama hepsini deneyimledim ama bir gün bir kavram karmaşası yaşadım ve orada aslında ben dijital pazarlamacı mıyım, ben sosyal medyacı mıyım, ben e-ticaret uzmanı mıyım derken dedim ki bunun adı başka bir şey yani. Çünkü bunun bir artistik tarafı var, yaratıcı tarafı var, bir de analitik tarafı var. Sonra baktım o kavram karmaşasını yaşayan birçok insan bir terim zikretmeye başlamış. Büyüme diye bir terim ve büyüme stratejistliğiyle o zaman tanıştım. Dedim ki tamam, bu iş hakikaten benim yaptığım iş. İşletmelerin büyümesini sağlayan bir partnerlik.
Nihai olarak işim bu.
Evet. O yüzden de uçtan uca bakan bir bakış açısıyla tam göbeğine de sizin söylediğiniz gibi veriyi koymuş bir şekilde bir büyüme pazarlaması işi yapıyorum. Ee, aynı zamanda startupların büyümesi, KOBİ'lerin büyümesiyle alakalı büyüme stratejistliği yapıyorum ve onlara mentörlükler yapıyorum çeşitli kurumlarla. Ee, bir taraftan da tabii eğitimler veriyorum. Bu eğitimlerde de aslında e, kurumsaldaki deneyimlerimi bir müfredata oturtarak anlattığım bir metodolojiyle hareket ettiğimiz bir akademimiz var. Böyle devam ediyoruz.
Evet, evet. E, sahiden e, benim de deneyimlediğim, ne diyeyim, sizin hizmetlerinizi bir e, alan. Peki biraz gelelim şu veri alanına. Bu benim çok severek e, okuduğum, ilgi duyduğum bir e, Harvard hocası var, Shoshana Zuboff. Onun bir kitabı var. Bu Limbo'da da hep bahsediyorum arada. Şimdi o hep bizi, bireyleri daha çok aslında, dijital dünyada hareket eden bireyleri ve kurumları e, bir nevi toprağa benzetiyor. Yani biz tohumlanıyoruz ve o tohumun neticesinde hareket etmeye başlıyoruz. Tıpkı bir tohumun filiz vermesi gibi. Sonra birileri geliyor, çiftçiler senin gibi. Bizim topraktan çıkan bitkileri, o mahsulü alıp gidiyor. Biz toprak olarak bakıyoruz hala.
Şimdi bu tabii e, yani bunu ben toplumsal olarak e, ahlaken eleştirilebilir vesaire ama bu, bu hayatın gerçeği. Böyle oluyor. Biraz bize anlatır mısın? Biz nasıl izler bırakıyoruz? Toprak olarak bize nasıl tohum geliyor? O tohum bizde nasıl büyüyor? Sonra nasıl alıp götürüyorsunuz siz o mahsulü? Biraz bundan bahseder misin?
Öyle insanoğlunun yaratılışına kadar giden bir hikayesi var aslında benim tarafımda bu işin. Çünkü şöyle bir şey hocam ve biz yaratıldığımız günden bu yana hep anlamlandırmaya çalışıyoruz. İşte dünya yuvarlak mı düz müden başlayan bir hikaye bu. Yani bir şey parlıyor orada ama bu ne? Bizi ısıtıyor da, ışık da veriyor. Ne bu? Deyip sürekli anlamlandırmaya çalışmış insanoğlu. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki durum artık buna çok önemli asistanlar yardımcı oluyorlar. Bunlar da aslında bir anlamda bizim bir dilemmamız bu. Yani bir ikilemimiz. Neden ikilemimiz? Bir yandan işimizi kolaylaştırıyor ama bir yandan da hakikaten bizi bir prangayla bir yere hapsediyor. Bu da aslında dijitalde bıraktığımız ayak izlerinden bahsediyorum. Yani bu veri dediğimiz konu dijitalde bıraktığımız ayak izleri. Bizim hangi ilgi alanımızın olduğu veya bizim davranışlarımızın nasıl olduğu, demografik yapımız, hepsini biz kendi elimizde aslında veriyoruz bir anlamda bu dijital varlıklara. Tabii bunu yaparken de, de insan psikolojisini çok iyi analiz eden e, pazarlama dehaları var o tarafta. Mesela gamification diye bir şey çıkarmışlar, oyunlaştırma ve insan bilgisini verirken bile oyunmuş gibi düşünerek veriyor. Ama o verdiği bilgilerle yüzyıl, şey, yüzyıllar biraz abartı olur tabii, on yıllar boyunca belki de bir e, anlamlandırma hikayesi çıkarıyor kendisiyle alakalı veya dahil olduğu kohortla alakalı.
Hatta yani yüz yıl dediğin şeye baktığında bir taraftan bu demografikler de arkada olduğu için bir ailenin akışını bile e, üç kuşak, dört kuşak, yani diyelim ki iki binlerde başlamış olsun bu. iki bin elli altmışa geldiğin zaman aslında eldeki data <clears throat> sahiden birden fazla kuşağı kapsayan bir data olacak.
Kesin. Belki burada bir prediction'dan da bahsetmek gerekir. O veriyi aslında belki bir tahminleme yaparak da dediğimiz gibi yüzyıllar boyunca oradan anlam çıkartmaya devam edecekler. E, dolayısıyla aslında burada hikaye çok eskiye dayanıyor, çok da geleceğe gidiyor. Bayağı büyük bir hikayeden bahsediyoruz. Ama nasıl yapıyoruz sorusunun cevabı da şu. E, hepimizin elinde akıllı cihazlarımız var. Şimdi akıllı telefon da demiyorum, dikkat ediyorsunuz. Akıllı cihazlar.
Tabii.
Yani robotumuz da akıllı. Süpürgemiz daha doğrusu. Eskinin tabiriyle süpürge.
Tabii.
E, televizyonumuz da akıllı. E, arabamız da akıllı. Evlerimiz akıllı. Dolayısıyla hepsinin bir connect ettiği, bir bağlantı kurduğu bir şey var. Ve hepsinde de biz bazı taleplerimizi dijitalde ayak izi bırakarak, bırakarak yapıyoruz. Dolayısıyla da aslında o bıraktığımız ayak izleri toplanıyor bir yerde, bir veri havuzunda ve daha sonrasında da anlamlandırılmaya başlanıyor. Fakat eskiden bunu şöyle yapıyorduk. Yani veriyi anlamlandırmak, evet, bir içgörü çıkarmak için bunu yapıyorduk. İşte veriden e, malumata, oradan bilgiye, oradan içgörüye giden hikaye. Fakat şimdi bunu zenginleştirmek de çok değerli. Haliyle de e, bizim E, süper app kavramı buradan yola çıkıyor. Diyor ki mesela sadece ben bu işi yapmayacağım. Bunu da buradan yapabilirsin, bunu da buradan yapabilirsin diye bir anda aslında hayatımızı kolaylaştırma şeyiyle, hedefiyle bizim bütün ayak izlerimizi takip etmek gibi bir konuya doğru gidiyor.
Hayatın bütününe tabii yayılıyor.
Kesinlikle.
Şimdi orada tabii e, bu e, gene hani şeye de bakarsak, gene Zuboff'a da bakarsak şöyle bir yere götürüyor bizi. Şimdi bilgi topluyor olmak, işte o yani ne diyor, veri toplayıp oradan malumat, oradan bilgi, içgörü öngörmekten öteye geçip aslında bizi yönlendirmeye başlıyor. Yani zaten hayatın bütününü kapsadığı ve gördüğü andan itibaren e, geleceğe yönelik bizim adımlarımızı da sadece öngörmek değil aslında yönlendirmeye de başlıyor.
Kesinlikle.
Tahmin ediyorum burada da işte o veri monetizasyonu diye tarif ettiğimiz şey de burada ortaya çıkmaya başlıyor herhalde, değil mi? Onu da e, birazcık dalalım isterim.
Kesinlikle. Ee, burada aslında veriden para kazanma hikayesi veya bu e, düşünce diyelim e, insanlara hani akıllarına çok basit bir ticaret getiriyor olabilir. E, bu konuyla alakalı ben yadırgamıyorum tabii. Çünkü ticaret deyince bir şeyi satın alırsınız ve karşılığında ya üründür ya hizmettir vesaire. Ama bu anlamlandırmayı satmak e, işi biraz e, yeni bir tabir. E, fakat ben dünyanın en büyük e, platformlarından olan ve işte e, bence bir deha e, olduğunu düşündüğüm Jeff Bezos'tan, Amazon ve Jeff Bezos'tan bir örnek vermek istiyorum. E, vakti zamanında I M D B satın almıştı Jeff Bezos.
Hmm.
I M D B, Internet Movie Database.
Evet.
Bugün Amazon Prime kullananlar çok iyi bilirler. Amazon Prime'da bir e, video, bir dizi, film izlerken sahneyi durdurduğunuz anda aslında o karede kimin olduğunu o karenin altındaki altyazılı kısımda söylüyor. Tam o karede bulunan aktörleri size söylüyor.
Evet.
Ve bu şu demek aslında, ben I M D B satın almıştım. Oradaki Movie Database'inde benim yeni platformu bağladım. Şimdi yarın bir gün ne olabilir? Sahnedeki aktörler yerine sahnede kullanılan kupayı ya da o kişinin kullandığı küpeyi tanımaya başlayabilir veya işte o giydiği kıyafeti.
Evet. Ürün yerleştirmeye.
Dolayısıyla bunu da aslında arka tarafta e-ticaret sistemi Amazon'a bağlayabilir. Şimdi bu çok önemli bir örnekken e, bunun gibi kompleks olmayan daha basit yöntemler de var. Bu da nasıl? Verdiğiniz bir hizmetin veya sattığınız bir ürünün ana business'ı, ana işini ilgilendiren ve onun etrafında dönen bir deneyim ekonomisi var. Ben hep eğitimlerimde de bahsediyorum. Aslında bir gelinlikçi hayal edelim, butik bir gelinlikçi. Gelinlik satıyor. Hedef kitlesi kadınlar, bekar kadınlar, değil mi? Böyle bir şeyimiz var.
Peki hiç şunu düşündük mü aslında, gelinlikçinin e, yapmaya çalıştığı şey gelinlik deneyimi mi? Hayır. Bir düğün de- deneyimi var ve düğün ekonomisi var.
Evet.
Bu çok öncesinden başlayan, provaları da kastetmiyorum bu arada. Daha önce işte bir e, düğün için bir mekan arayışı var.
Aklına düştüğü andan itibaren.
Aynen öyle ve bu işte bu işin çikolatası veya işte ne bileyim takım elbisesi, e, ebeveynlerin üstüne düşen işte ne bileyim bir yatak odası, oturma odası. Aslında burada bir düğün eko- ekonomisinden bahsediyoruz ve deneyiminden bahsediyoruz. Bu da deneyimin gelinlik deneyimi olmadığını aslında bize açıklıyor. Bir de sonrasını da düşünmek gerekiyor. İşte sonrasında ne var? Düğün olacak ve balayına gidilecek. Kim devreye giriyor? Bu sefer turizm firmaları devreye giriyor. E burada yapılacak ödemeler var değil mi? Bu ödemelerde kim var? Tabii ki kredi kartları devreye giriyor, bankalar devreye giriyor. Yani kocaman bir müşteri yolculuğundan bahsediyoruz burada.
Tabii.
Ben sadece gelinlik satıyorum ve işte gelinliğe ihtiyacı olan insanların datası bende var. Ben bundan nasıl para kazanabilirim dememek gerekiyor. Sadece gelinlik olarak bakmamak gerekiyor. Veya sadece ürün veya hizmetimiz olarak bakmamak gerekiyor. Bunun da hani veriden para kazanmanın en değerli e, tarafı bence bu. E, yapabilmenin de en önemli e, kriteri bu deneyimi anlayabilmek için hedef kitleyi çok iyi tanımak.
Tabii orada sahiden eğer hedef kitleyi tanıyıp anlamlandırabiliyorsan e, muhtemelen aslında sattığın hizmet ya da üründen kazandığın paradan daha fazlasını o anlamdan kazanabilme imkanı var.
Kesinlikle.
Çünkü o anlam başkaları için de bir kıymet ifade ediyor. E, o kitleye seninle alakasız şeyler satmak isteyen insanlar olabilir.
Kesinlikle.
E, ve o verine, hatta belki sadece veri de dememek lazım buna, anlamlandırılmış veriye ihtiyacı var onların da.
Hı hı. Hocam şöyle bir örnek verelim bu konuyla alakalı. Şimdi e, hepimizin kullandığı, çok e, bildiği bir sosyal medya platformu var. Görsel içerikleri e, kullandığımız. E, şimdi bu dünyada tabii kabul görmüş birçok platform var. Bu platformlar e, veriyi anlamlandırmaya çalışmakla alakalı kendi ekosistemlerini kurmuşlar vakti zamanında. Ve şimdi mesela çok basit anlamda o platformlarda reklam vermek istediğinizde şöyle şeyler görebiliyorsunuz. İnternetten sıklıkla alışveriş yapanlar. Veya işte e, yurt dışına son üç ayda yurt dışına e, çıkmış Türkiye'de yaşayan yirmi beş otuz dört yaş arasındaki e, ilgi alanında ekonomi olan erkekler. Ya bu kadar kırılımlarına kadar varıyor. Şimdi burada bu hedeflemeyi yaparken aslında biz üç tane farklı hedef kitleye ayırıyoruz. Bir demokrati, demografik hedefleme var burada. Lokasyonu da içerisine katarak söylüyorum.
E, tabii.
Bir de e, kullanıcının davranışıyla elde edilen bir aynen öyle, psikografik.
Psychographic.
Bir de o tarafta ilgi alanı da buna dahil etmek gerekiyor. Çünkü o davranış ve ilgi alanı şöyle. Ben bir şey yapıyorum ama o ilgi alanıyla alakalı iz bırakmamış olabilirim o sosyal mecrada.
Hmm.
Fakat yavaş yavaş şu görülmeye başlıyor. Bu kişiler gibiler Bu davranışı sergilediklerinde bu ilgi alanında olduğunu anlıyoruz diyorlar. Sonra siz nereye dahil ediyorlar? Aslında yeni bir kohort adı veriyorlar ona ve bir kohorta dahil ediyorlar. Haliyle de ne oluyor? Bu data gittikçe, anlamlandıkça aslında gerçek değerine ulaşıyor. Hatta şöyle de söyleyerek bitireyim. Big Data kavramı neden big? Çünkü gerçekten Türkiye'de e, bu çok dillendirilmese de e, bu verinin işlenmesiyle alakalı dünyada başarılı değiliz. Sadece yüzde on beşini işleyebildik üretilmiş dijital datanın.
Öyle mi?
Tabii. Geri kalan yüzde seksen beşi şu an dark data olarak duruyor. Ve e, ben yapay zekaları e, hani şöyle değerlendiriyorum. Yapay zeka dünyayı ne zaman ele geçirir? yüzde seksen beşi anlamlandırmayı öğrendiğinde.
Evet. Senden bağımsız olarak.
Evet.
Peki e, <clears throat> sence neden e, değerlendiremiyoruz o datayı? Yani gene burada hani ne diyelim, iyi midir kötü müdür? Hani ahlaki tarafı biz tüketiciler olarak bu kadar kontrol altında olmalı mı? Bu, bu soruyu sormadan kendimi çiftçi gibi, toprak gibi değil de çiftçi gibi düşünerek soruyorum.
Hı hı.
E, neden sence o seksen beş e, karanlık veri olarak duruyor ve ne yapabiliriz?
Aslında hocam şöyle söyleyeyim. Eee Schumacher'in bir röportajında Schumacher'e diyorlar ki işte ya bu kadar hızlı giderken işte virajda ne yapacaksın, duracağım mı, kalkacağım mı, hızlanacağım mı, piste ne zaman gireceksin, tekerleği ne zaman... Bunların kararını vermek, bunları kontrol altına almak e, çok zor. Nasıl başarıyorsun bunu diyorlar ve o da diyor ki hani kontrol alma kaygım olsaydı eğer, kontrol almaya çalışsaydım bu kadar hızlı gidemezdim diyor.
Bu işi yapamazdım zaten.
Yani e, dolayısıyla ben benzer bir şeyle e, bir neden söylemek istiyorum. Bu kadar fazla insanların sosyalleştiği, dijitalize olmayı hızlandırdığı e, bir dünyada üretilen datayı e, hani şey yapamayız. Kontrol etmemiz zaten çok zor. Burada otonom sistemler devreye girdiğinde bu yavaş yavaş yüzde on beşlerden artacak, yüzde yirmilere otuzlara çıkacak.
Hmm.
Çünkü e, insanoğlu e, öğretiyor bazı şeyleri makinalara, öğrendikçe öğretiyor. Makineler de öğrendikçe e, daha farklı e, avantaj yolları çıkarmaya başlıyor. Dolayısıyla ancak böyle olacaktır diye düşünüyorum. İnsanoğlunun çok hızlı olmasından kaynaklı ve bu e, sosyal medya dahil olmak üzere birçok dijital varlığın günümüzde böyle hızlı büyümesiyle e, ilintili olduğunu düşünüyorum bu anlamlandıramama konusunun. Bir de tabii çok yeni bir kavram aslında. Yani hani veri çok şey olsa da, eskiye dayalı bir konu olsa da veriyi anlamlandırma hikayesi daha yenilerde karşımıza çıkıyor. Ve şimdi bununla alakalı Alan Turing'in çok böyle şeyleri var. İşte robotlar veya yapay zeka insanı kandırabilir mi, aldatabilir mi diye testleri vesaire var.
Evet.
Ee, evet yani yapılmış yetmişli yıllarda çok testler yapılmış bu konuyla alakalı. Ama işte yeterli veri yoktu o dönemde.
Tabii.
Bir ivmelendi, şimdi de fazla bir veri var. Yani o yüzden e, belki de bunu anlamlandırmak için bilimle insanoğlunun hızının eşdeğer olması gerekecek diye düşünüyorum.
Yani evet, kendiliğinden veri peşine düşüp onları anlamlandıran Yapay zeka araçları tahmin ediyorum gerekecek. E, hep böyle aslında dünyada, yani geçmişteki teknolojik gelişimlere de baktığın zaman önce e, <clears throat> teknolojik gelişim belki gecikerek de olsa geliyor. Bizim davranışlarımızı etkiliyor. Sonra tekrar e, bir sıçrama daha yapıyor. O aradaki boşlukta biz belki insanlar olarak e, daha çok irademizi kullanıyoruz. İşte yani yirminci yüzyılın başında otomasyon, şimdi aslında A I'ın yükselişi benzer bir e, durum ortaya çıkartıyor. Bakalım nereye kadar götüreceğiz. Peki e, bir şeye daha geçmek istiyorum. Gene çok popüler bir kavram. Dijital çeviklikten hep bahsediyoruz. Yani dijital çeviklik diye tarif ettiğimiz şey e, önce algılama, sonra değerlendirme, sonra hareket etmekle alakalı. E, ve bunu çok hızlı yapabilmekle. İşte biraz önce Schumacher için aslında söylediğimiz şeyle <clears throat> de ilişkili bu. Şimdi burada yeni olan neler var sahiden? Bizim e, belki uzaktan, e, hani kulaktan dolma e, duyabildiğimiz ama senin işini yaparken de kullanabildiğin araçlara baktığımız zaman hangi araçlar önümüzdeki dönemde daha fazla kullanılır hale gelecek? Özellikle hem veri toplarken e, hayatımız içinde. Yani biraz önce bahsettiğin işte psychographic diye e, tarif ettiğimiz alandaki verileri bilgiye dönüştürürken bir, toplayabildiğimiz veri e, seti büyüyecek tahmin ediyorum.
Hı hı.
İkincisi e, onların belki bizim aklımıza gelmeyen alanlarda korele olduğunu, birbiriyle ilişkisi olduğunu keşfedecek sistemler diye düşünüyorum.
Burada e, çok değerli bir kavram devreye giriyor. Design Thinking diye bir kavram artık konuşuyoruz ve e, veriyi toplama kısmı, o bahsettiğiniz anlamlandırmadan bir önceki kısmı için aslında Design Thinking çok değerli. Ve bu, burada da aslında bütün ürünler e, kullanıcının e, tasar yani kullanıcının deneyimine göre tasarlanmaya başlandığında veya sistemler, bu sefer data toplamanız da bunları anlamlandırmanız da kolay oluyor. Şimdi buradan yola çıkarak da çeviklik kavramını, dijitalde çeviklik kavramını da şöyle yorumluyorum ben. Önümüzdeki yön, e, önümüzdeki yolda şöyle bir ayrımımız var. Bir, bu tool'ları kullanan insanlar olacak ve bu tool'lara adaptasyon için bir maliyet olacak. Bu adaptasyon çok büyük bir maliyet değil bana kalırsa. İki, bunları kullanmayıp e, human source dediğimiz aslında kullanıcı, daha doğrusu çalışanlar üzerinden ilerleyenler olacak. Şimdi bu tarafta bu daha riskli bir konu. Çünkü e, A I ile birlikte hayatımızda birçok meslekler, otonom işler, oto, otomatik işler çıkmaya başladı.
Tabii. Tabii.
Bu yüzden de hani şunu düşünmek gerekiyor. Bizim e, öyle ya da böyle e, iş zekası tool'larını entegre ettiğimiz proje yönetimleri ve iş süreçlerinin kaçınılmaz bir son olduğunu bilmek gerekiyor. Öyle ya da böyle bunu öğreneceğiz.
Evet.
İşte daha düne kadar C R M dediğimizde böyle bir kafalarda C R M ne demek diyorduk ama şimdi herkes C R M'i sorgulamaya başladı. Çünkü o journey, ma- macerayı aslında bir şeyin üzerine takip etmeniz gerekiyor.
Tabii.
Düne kadar şirketlerin data management platformlarıyla sadece kullanmakla alakalı, o datayı kullanmakla alakalı bir para ödedikleri bir senaryodan şimdi biz kendi datamızı kullanalım dediğimiz bir dünya var. E burada peki hani yazılım, evet, kullanıcılara da ürettirelim, müşterilerimize de veya müşteri yapamadıklarımıza da, hatta müşteri yapamadıklarımızı neden yapamadığımızı ölçümleyelim, kaybettiğimizin churn analizini yapalım.
Hatta yeni data ürettirelim. Tabii. Onu da ölçelim.
Bunlar sorgulanmaya başlandı. Bu yüzden de çeviklik kavramı dediğimiz şey de e, burada no code sistemleri, biraz low code ya da no code, bu sistemleri devreye sokuyor.
Evet.
Ben orada e, entegratör firmaların ve A I kullanan firmaların, e, daha doğrusu araçların öne çıkacağını düşünüyorum.
Hmm.
Türkiye'de de çok değerli startuplar var bu konuda. Yani e, öyle startuplar çıkıyor ki çok spesifik bir sorunu çözüyor. Ama yani gerçekten karlılığı arttırıyor ve doğal bir büyüme gerçekleştiriyor. E, ona yaptığınız yatırımı da sorgulamıyorsunuz bir yerden sonra. Çünkü bir sustainable bir büyüme, bir sürdürülebilir bir büyüme geliyor devamında.
Tabii.
Benim burada e, öne çıkacak tool'lar arasında yapay zeka tabanlı olanların öne çıkacağını öngörebiliyorum. Bir de platform ekonomisine de hani buradan dokundurmuş olalım lafı.
Evet.
Bu tool'ların birbiriyle anlaşması da çok önemli. Yani oradaki dil e, işte bazen farklı bir dilde Laravel'de yazılmış, bazen Python'da yazılmış sistemler karşımıza çıkıyor. Ama önemli olan o entegrasyonu sağlayan e, köprüleri kurabilmek. Onu yapabildiğimizde çok çevik bir şekilde kararlar verebiliriz. Hem müşteri tarafında hem çalışan tarafında e, bunları yapabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, e, çalışan tarafı da çok ilginç tabii. Orada da hani biraz önce de konuştuk seninle sahiden. E, giderek yetenek daha da yani müşteriden daha zor bulunur hale gelmiş vaziyette. Orada da tahmin ediyorum bu e, takip de demek istemiyorum ama hadi gözlem ve veri toplama diyelim, çok işe yarayacak diye düşünüyorum. Çünkü yani sorular sorarak insanlara onları tanımaktan ziyade e, işte mevcut assessment'lar, envanterler vesaireden ziyade sahiden ne yaptığını görüyorsun o insanın. Ve oradan onun ne yapabileceğine dair fikir üretebilmek çok daha sağlam gözüküyor. Evet, hayatımızın her alanına giriyor sahiden. Ee, ben senin blogunu da takip ediyorum. Orada da güzel şeyler anlatıyorsun. Şu veri kafalılardan da birazcık bahsedelim. Ee, sonra da kapatalım.
Tamamdır. E, Veri Kafalılar da hakikaten e, çok keyifle yaptığımız bir iş. E, iş dünyasında e, veriyle ve e, veri, veriden yola çıkarak içgörülerle neler yapılıyor? Biraz bunu ele alalım diye Kerem Özdemir'le birlikte başladığımız, o da e, iyi bir gazetecidir. E, yeni bir ekonomide yazıyor e, ve onun da teknoloji tarafındaki deneyimleri benim bu dijital pazarlamadaki ve büyüme pazarlamasındaki deneyimlerimle ortaya keyifli bir sohbet çıkıyor. Ee, biz de iki haftada bir yayınlamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Çok güzel.
Ben şöyle tarif ediyorum ya, Kerem abiyle bir araya geliyoruz, sohbet ediyoruz. Öyle bakıyorum yani.
E, güzel işte zaten hani bu şu anda yaptığımız da o. Biraz önce konuştuklarımız şimdi burada bir tur daha üzerinden geçtik.
Evet.
Yeni şeyler de aklıma geldi.
Peki Veli'cim, çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ee, umarım e, yani her zamanki gibi biraz da kafanız karışmıştır. Biraz belki cevaplar bulmuşsunuzdur. Ee, sahiden veriye dayalı hareket edelim diyoruz. Ee, ve giderek hem kolaylaşıyor bu hem zorlaşıyor. Çünkü veri seti büyüyor. Ee, ve onların arasındaki ilişkilerin ne kadar karmaşık olduğunu da görüyoruz. Yani aklımıza gelen X'in Y ile ilişkisini hep görünür olduğunu e, bildiğimiz, kabul ettiğimiz için belki sorgulamadan onları bazen kararlarımızın içine alıyoruz. Bunlar yanlış olabiliyor zaman içinde ya da o X ve Y'nin yanına dört tane daha faktör girmiş oluyor. Onların farkına varmıyoruz. Onun için karar verirken biraz daha geniş bakmak bu dijital çevikliği sağlamak için çok kıymetli. Ee, evet, herkese iyi günler diliyoruz. Yeni bir Limbo'da görüşmek dileğiyle. Veli'cim çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben de çok teşekkür ederim hocam. Keyifli oldu. Çok sağ olun.
Sağ ol.